Nefret söyleminin bu coğrafyada arttığını ve bu nefret söylemleriyle beraber onlara karşı, yani L G B T artı bireylere karşı suçların da arttığını görüyoruz. Biz özellikle bu coğrafyada, yine Mersin'de asla ama asla nefret suçu istemiyoruz. Bunun herhangi bir şekilde hiçbir devlet kurumuna da yansımasını asla kabul etmiyoruz.
Devletin en üst makamlarından yerleştirilmeye çalışılan zihniyete kadar her noktada nefret söylemleri, düşmanca politikalar on yıllardır L G B T artı hak ihlallerinde karşımıza çıkıyor. iki bin yirmi üç yılı genel seçimlerinde Türkiye tarihinde görülmemiş bir sağ muhafazakar ittifak kurulmuştu. İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması için yoğun bir kara propaganda faaliyeti yürüten partilerle siyasal iktidarın yer aldığı bu ittifakta yer alan siyasetçiler seçim kampanyalarında sıklıkla L G B T artılara yönelik ayrımcı ve nefret içeren söylemlere başvurmuşlardı. Propagandalar için medya sıkça kullanılmış, devlet eliyle kamu spotu denilerek L G B T artı düşmanı video klipler, reklam filmleri yayınlanmıştı. on beş yıldır düzenli olarak L G B T artı haberlerine dair medya izlemesi yapan Kaos G L Derneği'nin iki bin yirmi iki yılında yayınladığı medya izleme raporunda iki bin yirmi iki yılında yazılı basında L G B T artılara yönelik ayrımcılık, nefret söylemi ve önyargının rekor seviyeye ulaştığı tespitine yer verilmiş. Ayrıca ayrımcılık yapmanın haberin yazılma amacına dönüştüğü açıkça belirtilmişti. Anayasanın kişinin dokunulmazlığı, maddi ve manevi varlığı başlıklı on yedinci maddesinde yer alan herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir şeklinde düzenlemeyle yaşam hakkı güvence altına alınmışsa da devlet organları tarafından yayılan homofobi, bifobi ve transfobi nedeniyle L G B T artılar cinsel yönelimleri ve cinsiyet kimlikleri nedeniyle nefret cinayetlerinin mağduru oluyor. Nefret cinayetleri sadece suçun mağdurunu değil, ait olduğu kimliğe hedef alan suçlardır. Bu nedendir ki, bu nedenledir ki özel bir düzenlemeye ihtiyaç duyuluyor. Ancak L G B T artılara yönelik nefret cinayetlerine ilişkin Türkiye hukukunda yasal bir düzenleme ya da koruma ve önleme politikası bulunmuyor. Aksine nefret cinayetlerinde çoğu zaman etkili soruşturma yürütülmüyor. Failler nefret cinayeti mağdurlarının cinsel yönelimlerini ve cinsiyet kimliklerini gerekçe göstererek eylemlerini meşrulaştırmaya çalışıyor. Nefret suçu mağdurunun atanmış kimlik bilgileri ve varoluşu üzerinden oluşturulan dil, translara yönelik şiddeti sıradanlaştırarak ayrımcı söylemi normalleştirmekte ve failin eylemini toplumsal alanda meşrulaştırmaya zemin oluşturuyor.
Türkiye'de L G B T artılara yönelik artan nefret söyleminin L G B T artı haklarına ilişkin gerçekleştirilen etkinliklere, onur haftalarına yapılan haksız müdahaleler sonucunda kişilerin özgürlüğünden mahrum bırakılmasının da arttığını söyleyebiliriz. Türkiye'de de küresel düzeyde akımlarla paralel olarak sürdürülen L G B T artı hareketine yönelik kara propaganda ve nefret söylemleri siyasal iktidarın desteğiyle son üç yılda görülmemiş düzeyde artmış durumda. Hazırladığımız rapor hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin L G B T hakları konusunda ne de ne kadar yetersiz yazılı düzenlemelere sahip olduğunu, uygulamada ise nedenle ayrımcı uygulamalarda bulunduğunu açıkça gözler önüne seriyor. Tüm bu hak ihlalleri karşısında mücadele etmeye devam ediyoruz. Ayrımcılığın son bulduğu, böylesi raporların hazırlanmak zorunda olmadığı bir dünya umuduyla.